Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Abdülmecid Han'ın telgrafın mucidi olan Amerikalı Monsieur Samuel Morse'a vermiş olduğu bir nişanla ilgili. Hemen dikkatlice okumaya başlayalım. Sizler de lütfen bu derslerimizi paylaşın. Daha çok kişi hem istifade etsin hem bununla beraber arşivlerimize ilgi duysunlar inşallah diyelim. Evet, hemen Tuğra'ya bakıyoruz. Burada Abdülmecid Han bin burada Mahmud El Muzaffer Daima Tuğra şeklinde zaten eğer padişahı biliyorsanız gerisi kolaylıkla geliyor. Baba adı öncelikle kendi adı, ondan sonra Han, sonra baba adı ve El Muzaffer Daima şeklinde zikrediliyor. Nişanda şuradan başlıyor. Nişan diye uzatılıyor. Nişanı, Şerifi Ali Şanı, Sami-i Mekanı Sultani ve Tugrayı Garrayı Cihanstan Hakani hükmü oldur ki şeklinde klişe bir ifade var. Daha evvel bu tarz vesikaları, nişanları sık sık okuduk. Büyükçe de okumuştuk. O derslere havale ederek ne yapıyoruz? Bakalım. Abdülmecid Han ne yapmış? Ne demiş? Morse Efendi hakkında yaptığı bu güzel icattan dolayı. İş bu rafi'i tevki'i refi'u şanı hakani kıdvetül ayan el milletül mesihiyye. Evet. Yani Mesihiye, Mesih ifadesi Hazreti İsa'nın ki bir lakabı, bir ismi. Yani Hazreti İsa'nın milletinden olan Amerikalı Monsieur Morse, yani Samuel Morse tam adıyla burada sadece Morse diye ifade edilmiş. Zidet rütbetehü, yani Allah onun rütbesini artırsın. Ehli imanın ismi, Müslümanların ismi zikredilirken bulunduğu makama göre farklı ifadeler kullanılıyor. Mesela zidet, zide ilmühü ya da zidet kudretehu gibi ifadeler yer alıyor. Fakat Samuel Morse bir Hristiyan olduğu için, bir İsevi olduğu için burada zidet rütbetehu ifadesi zikrediliyor ki hep bu şekilde arşivlerde karşımıza çıktığını rahatlıkla söyleyebilirim. Erbabı hüner, evet marifet sahibi, erbabı hüner ve marifetten olarak asar-ı daniş ve malumatından olmak üzere Sernümayı sahayı icat olmuş olan, evet, sernümayı sahayı icat olmuş olan telgrafi elektrik aletinin, evet, telgrafi elektrik aletinin bir kıtası meşhudu hümayunum, meşhudu hümayunum, yani padişah efendi de ne yapmış? Bu icadı görmüş, evet, olmuş. Meşhudu hümayunum olmuş ve muamelat ve revabıtı nev'i beni Ademi. Muamelat işler demek ve revabıt rabıtalar. Yani insanoğlunun kendi arasındaki iletişimi manasında teshil, yani kolaylaştıran ve tevsiye, yani genişlemesine medar olacak böyle bir şeyin takdiriyle muhteri, arkadaşlar burada muhteri icatçı, mucit demek. Muhteri'nin diyor, yani mucidinin, muhteri'nin taltifi, yani ödüllendirilmesi bir nev. Mütehattimi zimmeti kadirdani. Evet, mütehattimi şurası zimmeti, kadir ya da kadir manasında, kıymet bilme manasında kadirdani ve maarif perveri olduğundan kendisine canibi seniyyül cevanibi mülükanemden kaldıralım. Bir kıta murassa nişanı zişan, evet, murassa nişanı zişan inayet ve ihsan olunmuş olmala iş bu beratı mekarim simatı şehri yaranem dahi tasdir ve ita kılındı. Evet. Samuel Morse'a ne yapıyor? Abdülmecid Han padişah bir tane berat veriyor. Konu ne? Telgrafın icadı ile ilgili bu başarısından dolayı insanların ve insanlığın iletişiminin kuvvetlenmesine vesile olmasından dolayı ne yapıyor? Amerikalı Monsieur Samuel Morse'a böyle bir beraat veriliyor. Tahriran fil evasıtı şehri saferul hayr. Evasıt bir ayın ortası için kullanılan bir ifade arkadaşlar. İlk 10 günü için, yani 1 ile 10. gün için evail, 11 ile 20 için, 20. gün arası için evasıt, 21 ile 30'una kadar ya da 29'una kadar ay kaç çekiyorsa Hicri'de ona da evahir deniliyor. Burada da Safer ayının ortası dediği 11 ile 20'si arasında kaleme alınmış bir Berat bu arkadaşlar. Sene kaç? Sene erbaa 4 ve sittin. Sittin 60 demek. Tersten gidiyoruz. 64. Arada V'ler var. Ve miyeteyn. Miyeteyn 200. Miye 100. Miyeteyn yenun. Tesniye yapıyor. 200 ne yaptı? 264. Burada da ve elf yazıyor. Yani 1264 Hicri senesinde bu berat Samuel Morse'a verilmiş arkadaşlar. Burada da bir belgenin yazılış yeri, mahal yeri. Burada da bemakamı Konstantiniye el Mahruse, bazı metinlerde el Mahmiye ifadesi de ilave olarak yazılabiliyor. Büyütelim tam olarak daha net belki görebiliriz. Evet, burada bemakamı Konstantiniye el Mahruse el Mahmiye iki ifade de burada zikredildiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda ileri seviye bir arşiv vesikası okumaya çalıştık. Bu dersimiz Abdülmecid'in Hicri 1264 tarihinde telgrafın icadıyla beraber bu telgrafın mucidi olan Samuel Morse'a bir beraat verilmesiyle ilgili idi. Oldukça mühim bir vesika bu cihette, yani padişahların da dünyada gelişen teknolojiye uzak kalmadıklarını, açık olduklarını, hatta mucitleri ödüllendirdiklerini bu şekilde görüyoruz. Teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir ders yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.